Merhaba arkadaşlar. 2022 model 4000 kilometrede taban halısına kadar ıslanmış sel hasarlı Nissan Juke aracımız geldi. Şöyle göstereyim. Aracımızın sadece taban halısına ıslanacak bir şekilde sel suyuna maruz kalmış. Aracımız yetkili servise çekiliyor arkadaşlar. Yetkili servisler arkadaşlar bu tarz araçların onarımıyla uğraşmaz. Dolayısıyla bu araçları hocam perte çıkartıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın. Aracının hasarı sadece ve sadece seviyesini de görüyorsunuz. Sadece paspas ıslanmış hocam bakın. O da havuzlu paspas zaten. Ona da zaten çok fazla su gelmemiş. Şöyle gördüğünüz gibi seviyenin ne kadar az olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunlar bile içine su girmemiş. Evet. Şimdi biz bu aracı tabii ne yaptık? Ben öncesindeki videosunu çekemedim. Unuttum çekmeyi. Ama şöyle ben şöyle göstereyim size bir saniye. Şimdi arkadaşlar hava filtresi içerisinde su vardı ama ancak buradan herhangi bir çekiş olduğunu anlamak amaçlı biz şuradan turboya gider. Hava turboya gider. Turbodan interkole gider. Interkolden de tekrar emme manifolduna, boğaz klibine girer. Şimdi bizim ilk yaptığımız iş arkadaşlar bu tarz araçlarda şu kabloları, boruları bir kontrol ediyoruz. Bu borularda herhangi bir su teması var mı onu kontrol ediyoruz. Ondan sonra interkolü söküyoruz hocam. İnterkolün içerisinde su var mı yok mu? Eğer interkolün içerisinde su varsa üçüncü aşamaya geçiyoruz. Bujileri, bobinleri söküp döndürmeye çalışıyoruz aracı. Şurada kranktan döndürmeye çalışıyoruz. Eğer aracın motoru dönüyorsa içine su girmemiştir. Su girmediğini anlıyoruz ve ondan sonra artık daha rahat çalışabiliyoruz. Eğer içine su girdiyse, dönmüyorsa crank, bujileri sökmeden önce dönmüyorsa motorun içerisinde su var demektir. Bu su eğer çok uzun süre beklerse sekmanları kaynatabiliyor. Sekmanlar çünkü şey olduğu için paslanabiliyor, sıkışabiliyor. O zaman motoru sökmek gerekiyor arkadaşlar. Ama bugüne kadar benim öyle çok büyük sıkıntı sokan araçlar olmadı. Biz şimdi bunun genel kontrolünü yaptık. Bilgisayara bağladık arabayı. Arabada herhangi bir arıza vesaire vermiyor. Hiçbir arıza kodu yok. Marşa bastım. Az önce testten geldim. Hatta isterseniz bir girelim. Aracı. Evet, aküyü değiştirdiğim için üzerindeki akü bitik vaziyetteydi. Aküyü değiştirdiğim için arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi aracımız herhangi bir arıza vesaire vermiyor. 5156 kilometrede.
Evet. Tertemiz araç arkadaşlar. Evet. Alan arkadaşa hayırlı olması dileğiyle. En son bittikten sonra da tekrar bir videosunu çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet, aracın şanzıman yağını kontrol ettik herhangi bir şekilde. Motor içinde su çekmediği için şanzımanda falan herhangi bir sıkıntısı aracın şu an görünmüyor. Artı interkol hortumu söküldü, bakıldı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi aracımızın alt temizliğini yapacağız. Araba çok fazla sel suyuna maruz kalmamış. Tavan halısı sadece hasarlıydı bu araçta arkadaşlar. Aracımız düzgün. Bir problem görünmüyor şu an için. Şimdi altını temizlemeye başlayabiliriz. Arkadaşlar aracımızın alt temizliğini bitirdik. Evet, tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi artık aracın içiyle ilgili detaylı işlemlere başlayabiliriz.